Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. İsrail'den flash itiraf, başarısız olduk. Aşırı sağcı Dini Siyonizm Partisi lideri Smotrich, düzenlediği basın toplantısında, Gazze şeridinden gerçekleştirilen saldırıda yaşananlar ve olacaklar için sorumluluğu üzerine aldığını belirtti. Siyasi kariyerinde Filistinlilere karşı ırkçı söylem ve eylemleriyle tanınan Smotrich, şunları söyledi. Şunu dürüstçe itiraf etmeliyiz, devlet yönetimi ve güvenlik sistemi başı öne eğik biçimde başarısız oldu. Vatandaşlarımızı korumakta başarısız olduk. Smotrich, İsrail'in Gazze şeridine karşı yürüttüğü savaşın amacının Hamas ve buradaki diğer silahlı grupların yok edilmesi olduğunu, bundan aşağısına razı olmayacağını dile getirdi. Aşırı sağcı bakan, İsrail'in Filistin yönetimi ile imzaladığı Oslo Anlaşmaları ve ülkesinin iki bin beşte Gazze'deki yasadışı Yahudi yerleşim yerlerinden çekilmesini yeniden değerlendireceğini ifade ederek, tüm bu gelişmelerin bu feci olaylara yol açtığını savundu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.